Kafama koyduğum her şeyi yapıyorum. Yapmaya da devam kızlar. Kilo verecek mi dedik? Evet dedik. Ama yarın kahvaltıya davetliyiz. Bir de haftaya kızlar bizim bir programımız var. Hava durumuna bağlı. Havalar güzel geçer, havalar güzel olursa gideceğiz. Havalar güzel olmazsa gitmeyeceğiz. Sürpriz olsun size de. Sürpriz bir isim de gelebilir. Kar yağışına bağlı tabii ki de. Bir kahvaltımızı yapıp günümüze başlayalım. Ben sporumu yaptım. Ondan sonra duşumu aldım. Ama var ya böyle vücudumda inşallah ağrılar olmaz. Bu arada çay tam oturmamış kızlar. Evet. Hadi bacılar, afiyet olsun bize. Aslında kaşar peynir koymamam gerekiyordu ama canım çekti. Ne yapayım? Ne yapayım arkadaşım? Ne yapayım? O yüzden hani çok kısıtlamadan kendimi düzgün bir şekilde kilo vereyim. Yani çok kısıtlamadan düzgün bir şekilde derken çok kısıtlandığım zaman ben de belli bir süre sonra tepki yapıyor. O yüzden bu şekilde. Kızlar şöyle videoyu geniş açıya aldım. Hoş geldiniz. Yeni bir günden. Şimdi dışarı çıktık. <laughs> Bu nasıl bir şey ya? Tabii ki şu an dışarıdayım. Dışarıdan size merhaba diyorum. Havayı görüyorsunuz. Çok güzel. Şimdi Elif'le buluşuyoruz. Ayşenur da çarşıda. Bakalım bugün nasıl geçecek? Şimdi Aysun bacınız nereye gidiyor? Ani bir kararla yeni borç yapmaya karar verdim. Borçlar bitince bir kaşınma tutuyor herhalde. Kızlar salon için fon perde. Şöyle güzel bir renk. Zaten koltuklar krem olacak. Büyük bir ihtimalle nasip. Ben bir perdeden başlayayım dedim. Kanat perdeden. Sonra tabii ki sehpalar. Koltuk o şekilde nasip. Ben bir yola çıktım. Bakalım nasıl olacak. Bir iki yere de uğrayacağım. Gösteririm size. Hadi şimdi telefonu kapatayım. Kolum ağrıdı. Benim TV sehpasının üzerine olur mu?
Olur tabii, çok güzel olur.
Üstüne de ama 3 tane çok fazla.
Üstüne bir şey koymayacağım. Hayır hayır, üstüne bir şey koymayacağım.
Ha.
Sadece ikisi yeterli.
Gold çerçeveleri oradan kaldırıp çerçeveleri nereye?
Bunu.
Petek kaplamanın üzerine.
He.
Veya petek kaplamanın üzerine. Ben senden bir iki parça alayım. Bak böyle şeyleri çok seviyorum ben.
Hı hı, güzel. Orta sehpaya falan mesela.
Daha gelecek mi modeller?
Şu anlık yok. Şunlar falan da güzel. Mesela duvar ünitesine şunları da düşünebilirsiniz. Bunlar da çok güzel duruyor.
Benim duvar ünitem yok. TV sehpam var.
Ha, yanında boş koymak için yer var mı?
Gösteririm size.
Hı hı.
Şunlar da bakın kızlar yeni gelmiş. Şimdi gelelim. Şu starliça kızlar 6400 diyor. Yalnız bu saksı olmaz bana ama bak o kadar yer gezdim ben. Şimdi çiçekçiye de girdim. Ama onunkiler güzel değildi.
Bizimkinin kalitesi güzel.
Şu şey de güzel ya.
O yüzden o fiyat.
Şu kök yeri.
Saksı mı?
Saksıyı almam ben. Çünkü o olmaz benim salona.
Siz taş istiyordunuz sanki. Ya taş gördüm bir yerde.
Aslında ben saksıyı Ikea'dan aldım. İçine olur. Ama küçük mü durur o saksı?
Canım sen çiçeği al, saksı kolay.
Ama hiç indirim yok. <laughs> Kızlar şimdi bana bir indirim yapacak. Aklınız şaşacak. <laughs> Ay, dur ben bir konuşalım. Bakalım neye karar vereceğiz. Sonra birazcık gezdireceğim sizi burayı. Kızlar starliçemi aldım ama çok güzel ve çok kaliteli. Yaprakları olsun. Öyle ince değil kızlar. Bakın. Gayet çok güzel. Saksı almadım çünkü bu saksılar benim salona uymuyor. Şu tonları olduğundan dolayı artık evdeki bir saksıyı kullanabilirim. Tercihimizi yaptık. 5700 mü demiştin Tuğba Hanım? 5700 herhalde saksısız o fiyat. Şunları da tekrardan göstereyim size. Burada çok güzel şeyler var. Elif, bunlar da sakat işler.
Çok tatlı ya.
Sen nereye koyarsın bunu?
Çok hoşuma gidiyor onlar.
Antreye.
Hı hı.
Değil mi?
Ama işte kalabalık benim orası. Olmasa
Şu saat falan da çok güzel.
o neonlar o kadar hoşuma gidiyor ki.
Ama şunlar çok hoşuma gitti gerçekten bak. Güzel. Kitap kutusunun üstüne bir tane bundan alacaksın. Bir de yanına şöyle bir şey de yapabilirsin.
Ama onlar ikili satılıyor.
İkili mi satılıyor? Ha. Bunun ikili fiyatı mı 2000 küsürdü, tekli mi?
Evet, 12'li.
İkili 2000?
200.
Tekli değil. Kızlar pek fazla indirim yapmadı Tuğba Hanım. Bilginize. <laughs>
Ama bir şey oldu mu hiç sorun yapmadan şey yapıyor, arkasında duruyor.
Öyle mi? Ha tamam.
Seve seve.
Şunları gördün mü? Bu ne böyle?
Onlar çok güzel peçeteli.
Gerçekten.
İçine gül koyuyorsun. Peçetenin üstüne.
Aha kızlar vallahi ben de ilk defa. Hatta ne oldu acaba bu ne dedi?
Bak yuvarlakları da peçeteye geçiriyorsun.
Evet yuvarlakları da var. Allah'ım ya Rabbim.
İçine çiçek sokuyorlar.
Üfleme cam değil mi bu?
Aha.
Kızlar aha bakın. Şöyle kitaplar, kitap kutuları. Elif şundan alacaktı. Niye alamadın?
Kokulu.
Hı.
Pahalı geliyor.
<laughs>
4,5.
4,5'tu değil mi? Böyle.
Kıyamıyorum.
Ama bu traverten olan bu hani mermerler herhalde yoğunlukta artık. Çok güzel duruyor. Tuğba Hanım sağ olsun. Aman da aman.
Yok yok gerek.
Kız ben de sana hazırlayacağım bak. Elif. Şu tepsilerle bir siftah yapalım. Şöyle kızlar. Kızlar şimdi Elif bir şey beğenmiş.
Ana bulaşıklar bitmiş ama.
Yukarı çıktık. Mağazanın üst katı. Outlet ürün herhalde burası. Hangi takımmış?
Şu.
Ben gözüm direkt gömleklere gidiyor. Bakayım. Elif'i göstermeyeyim. Göstermeyeyim değil mi sen Elif?
Ha.
Ha? Göstereyim. Ha, göstermeyeyim Elif'i. Şu takım.
Güzel değil mi Aysun?
Ha, hoş.
Giyince belli olur.
Güzel. Yakışır sana. Deneyeceğim mi?
He, denemeyeyim mi?
Dene dene. Burada hiç spor giysi yok.
Baksana bir sürü şey var. Ay ay ay. Kalanlar Aysun.
Bunlar kalanlar mı?
Şunların rengine hastayım kız.
Ne zaman?
Şimdi Starliçe'yi 5500'e aldım.
Tamam gelirim hemen tamam.
Elif giyinirken de konuşayım sizle. 5500. 3000 lira verdim. 2500 lira da vereceğim var. Onu önümüzdeki ay vereceğim. Neyse artık çiçek olayını kapattık. Şimdi perdeciye gideceğiz. Elif bir kıyafet bakıyor. Bir giyinsin göstereceğim size. Bir de bir elbise giyinecek şimdi. Süslü pekize. <laughs> Göstereceğim.
Abla şöyle yaptım ama yani istediğin türlü yine oralardan takabilirsin.
Arkadaşım da çok iyi beslenmiş maşallah. <laughs> Yokluğumda yemiş durmuşlar. Aynen hepimiz.
Nasıl?
Elbise
Dikiş olmaz.
bilemedim. Kızlar yeni borçlara yelken açtım. Bu da ikinci borcum. Hep bu yapay zeka <laughs> yüzünden oldu. Yapay zeka ile evi tasarlattırdım. Baktım fon perdeler güzel duruyor. Alışverişimi yaptım. 11.000 TL tuttu. 4.000 TL önden verdim. 7.000 TL borcum kaldı. Kolaylıkla bitirmek nasip olsun. Şimdi gelsin size öyle göstereceğim. Size de sürpriz olsun. Şöyle şuradan bir tane renk seçtim. Sizce hangisini seçtim? Hadi bakalım.
İçeride
Çarşı yok, şunları gösteremedim. Çarşı İstanbul'a geldik de Yelda'nın bu deterjan kabı vardı. Ben almıştım onu.
Çok büyük onlar.
Ay müzik yok. Allah'a şükür.
Tamam.
Oyuncaklar var. Paso.
Sen almak istiyorsa bakalım diye.
Aa, başladı.
Mangal yapma bak.
Aysun bak. Ama bu çok uzun.
Güzel ama.
Biraz bak şöyle olacak. Yok yok.
Onu. O bayağı büyük değil mi o?
Yok, o güzel değil.
Bir tanecik kız.
Sen nereye koyacaksın?
Yağlı.
Tamam güzel, bir de yanına vazo koy işte.
Ya çok dolu zaten.
Çiçek koy.
Çok dolu benim orası.
Yalnız bunu buradan yapmışlar ya, evet.
Pahalı değil mi?
Şuradan dengesizlik yapar mı birden böyle koyduğun zaman?
Evet yapar.
Şeymiş baskıyla.
Bak. <laughs> O yüzden gülüyordu bana.
Ne diyor?
Ha, evet yakaladım sizi diyor. Sohbet ediyordunuz, o yüzden selam veremedim.
Odur işte.
He, kesin.
<laughs> Bu kadar var.
Allah'ım diyorum, birisi gülüyor bana, niye gülüyor?
Nereye koyacağım bunu?
Buzdolabına. Ceviz koymaya.
Aa güzel. Ceviz kırılacaksa hemen Mikail'le <laughs> geliriz bir akşam.
Yollayayım de.
<laughs> Bir akşam geliriz. Ay. <laughs> Ödüm koptu.
Ama öyle kopulacak gibi.
Ha, düzgün kapatmamışlar.
Aa, bunlar daha güzel.
Bak bu daha güzel. Ay, gerçekten güzelmiş.
Evet.
349 TL.
Hem daha iyi.
Her şey güzel be. Ama
Bir şey.
şunun kapağı daha bir güzel. Ama defolu.
Kırık ondan.
Ha, şuradan şey yaparız, bakarız.
İki tane şöyle alayım ki.
Sen buzdolabına ceviz mi koyuyorsun?
He, kurtlanır yoksa. Şu iki tane diyorum. Birini nohut.
Bak bir dakika. Kapaklarını değiştirelim. Şunun kapağını değiştirelim. Ver onu sen şimdi.
Bunu mu beğenmedin?
Ver şu çantanı bana. Şurasında ne var? Defo mu var? Bak. İyice şey yap.
Hmm.
Ha işte. Şu arkadan bak.
Yok, kapağını değiştirmiyorum.
Ha evet öyle yap. İki tane mi alacaksın?
He.
Birine ceviz, diğerine?
Nohut.
Güzelmiş ama bak.
Şekli daha güzel değil mi?
Yok evet onun şekli daha güzel. Geniş bir de.
Geniş işte yer.
Kızlar Allah aşkına bu mu güzel? Şu diğeri mi? Ben şunları çok beğendim.
Şu.
Ama çok Aysun bak sonrasını düşünüyorum.
Bu senin buzdolabının yüksekliğine sığacak mı?
Sığar sığar.
He sığar, görürsün.
Sığar.
Tamam. O zaman alırken Kenan'a söyle. Oradaki satıcıya söyle. Etiketlerini koparma.
Bir Gül'le sohbet ettik. Şimdi beni çağırdı. Gel dedi, sana bir sürprizim var. Bakayım ne sürprizi var. <laughs>
Olan toprağı, pisliği buraya getirmiş.
Kızlar, bir Gülcüğümün sürprizi böyle komşu herkesin başına. <laughs> Karnımı doyurayım, az bir şey ölüyorum açlıktan.
Çıkmıyordu, gel dedim, sürprizim var dedim, sürprizli çorba.
<laughs> Sürpriz çorba. Hadi bakalım.
E daha ne istiyor?
<laughs> Daha ne olsun.
Değil mi?
Şunu içeyim, elim ayağım titriyor. Eve geldim. Evin yolunu buldum. Haydi bakalım şunu da kapatalım.
Işığımızı yakalım. Ay bir gülcüm sağ olsun ya. Vallahi elim ayağım titriyordu. Allah böyle komşu da herkese nasip etsin. Kızlar şöyle sebze aldım. Domates, salata, biber, marul. Bir de şöyle 200 gram da döner aldım. Şimdi bir bulgur pilavı yapayım hemen. Bir de salata. Birazdan çiçeği getireceklermiş. Ben de hemen şöyle bir bulgur pilavı yapayım dedim. Salatamı da yapayım. Şöyle tavuğu da bu şekilde aldım. Ay çok da lezzetli. Vallahi öyle kestirdim. Marketten almadım kızlar. 140 TL mi ne verdim 200 gramına. Hem daha lezzetli. Marketten aldıklarımız da güzel ama böyle daha bir güzel. Şimdi şunu da hemen dökeyim onu, bir karıştırayım. Ay sıçradı. Ben var böyle bir şey dikkat etmek istediğim zaman hep elim ayağım birbirine karışıyor. Sıçramasın. Benim gibi yapanlar, döktüğü gibi kapağı örtenler. Burada mıyız? Şöyle hemen suyunu hazırlayayım. Kızlar ben soğuk su kullanıyorum. Allah. İşte ben bundan bahsettim size. Ya. Neyse. Sileriz. <laughs> Ya lütfen aman. Şu siyah ocak yemin ederim. Bir de bu tavada kayıyor. Tüh. Su neden katıyor diyorsunuzdur. Soğuk su katıyorum. Kaynar su varsa kaynar su, soğuk su varsa soğuk su. Pirinç pilavı da kızlar. Güzel de oluyor. Hı. Domatesi kahvaltıda yerim. Ay salata yapmayacağım ya. Yapsam mı ki be ya? Kızlar böyle gıdım gıdım aldım. Pazara gidileceği için. O yüzden Baksanıza 3, 3, 3. Veya yapayım ya. Bir erindim. Neyse hazırlayayım. Vallahi soğuk suyla da yaptım. Çok da güzel oldu. Ama yine siz yine kendi bildiğiniz gibi yapın. Altını kapatayım. Hemen şuradan tabağımı alayım kızlar. Bir an önce yemeğimi yiyeyim. Salatamı da yaptım. Şöyle bakın. <laughs> Çok büyük doğradım. Ay ne yapayım valla. Ben elim ayağım titreyince var ya, ben bir şey yapamıyorum. Böyle hemen hızlı bir şekilde. Dönerimiz orada. Ama dönerin hepsini yemem. O çok, 200 gram çok ya. Pilavımı koyayım. Hadi bana afiyet olsun. Kızlar <laughs> çiçek geldi. Ta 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 tam. Bakalım ne yazacaksınız? Hatta bu tarafa doğru geçeyim. Tam lambaderin altına zaten düşünmüştüm ama sizlerin de yorumlarınızı bekliyorum. Şu köşeme, bu arada evi hiç görmüyorum valla, bugün böyle çıktım gittim evden. Hiç süpürmedim bile. Acaba o köşeme, bu köşeme bakarız ya. Şimdi geldi, hemen bir göstereyim dedim size. Ay, yalnız bir şey söyleyeyim mi size? Çiçeğin yaprakları çok güzel, çok kaliteli. Şurası bile, bakar mısınız? Gerçekten beğendim. Birgül dedi Allah senin canını almasın, o kadar para verilir mi? Ama şunun dokusu bile çok güzel. Kızlar, ince değil. Şöyle bunları birazcık da aşağı eğeceğim. Şöyle. Dokusu falan gerçekten harika. Ben şöyle diyeyim. Ben buraya yakıştırdım ama tabii ki sizlerin de fikirlerinizi bekliyorum. Bu arada saksı alınacak. Şimdi sabah olsun. Ben bu saksıya bir yerleştiririm. Bir bakarız. Bir gündüz gözüyle. Ama şimdi şöyle hemen bir sizinle paylaşayım dedim. Çok güzel oldu. Bu arada Tuğba Hanımcık bana da bir hediye yollamış. Bakalım ne yollamış. Şöyle. Güzel günlerde kullanmak dileğiyle. Bizler de teşekkür ederim. Ay ne demek ya. Gerçekten çok güler yüzü. Kahvesini de içtik sağ olsun, böyle güler yüzü konuşması, sohbeti. Arada sırada yanına da uğrarım. Bu arada ürünleri çok hoşuma gitti. Özellikle o son gelen ürünleri. Hadi bakalım hediyemiz neymiş bakalım. Tuğba Hanım'ın hediyesi. Tabii ben <laughs> baktım. Şöyle size göstereyim. Görmemiş gibi. Hiç görmemiş gibi. Aynen şöyle masaüstü bir tepsi. Bakın ister şöyle mesela bunu böyle koyduğumuzu düşünelim. Ben bunu kullanırım salonda. Çünkü gold detaylar da var.
Şöyle ne bileyim bir şekilde değerlendiririz. Çok teşekkür ederim. İnce düşüncesi için de ayrıyeten sağ olsun. Evet kızlar. Bunu mutlaka salonda değerlendiririm. Koyarım ben bunu bir tarafa. Ama çiçek güzel durdu. Mikel geliyor. Mikel benim çiçek aldığımı bilmiyor. Perdeleri, yani fon perde yaptırdığımı da bilmiyor. Sadece dışarı çıktı, ne aldın Aysun dedi. Dedim yo bir şey almadım, ne aldım ki filan. Telsizin sesini duydum. Şimdi kapıyı açar. Şunu içeyim de bitireyim. 2 litre tamamlandı. Kim geldi?
Hele bakın kim geldi.
Hoş geldi. Gönlüme bahar geldi. Ne haber?
İyi, senden ne haber?
İyilik.
Ne aldın hani?
Gel.
Oo, çiçek aldım.
<laughs> Gel el sıkışalım. Nasılsın aşkım? Kocam gelmiş.
Şey, taze çiçek mi?
Evimin direği gelmiş.
Taze çiçek mi?
Kim gelmiş?
Plastik ha.
Ha?
Sulamaya gerek yok.
Ya, evet.
<laughs> İyi, ne yapıyorsun?
Bir şey değil mi? Kızmayacağım mı?
Yok.
Neden?
<laughs> Sana neye kızayım ki ben?
Aa, ciddi gerçekten.
Her tarafım çiçek açtı hayatım.
<laughs> Hayır, buradan çıkacaklar da.
Bunlar biraz fazla değil.
Beğendin mi?
Yani güzel. Fena değil.
Ha.
Hı hı.
Başka bir şey daha aldım.
Ne aldın?
O sürpriz, o gelecek.
Göremiyorum başka bir şey.
Göremezsin. Sana sürpriz yapacağım.
Bana mı aldın?
Yok yok, eve aldım dedim ya.
Ha, ben dedim bana aldın.
Sana sürpriz yapacağım. Nasıl gidiyor? Özledin beni?
Yok.
<laughs> Ben de ya.
Yani özlenecek kadar.
Hiç aklına geliyor mu iş yerinde?
Vallahi bugün çok yoğundu canım hiç.
Yok yok. Geliyor muyum gelmiyor muyum?
Geldiğin zaman aradım işte.
Ha, ne dedi? Acaba Aysun ne yapıyor filan mı dedi?
Yo, nerelerdeydin dedim.
Hmm. Hmm.
Hı hı.
İyi. Videomu da kapatacağım da şimdi.
He. <laughs>
<laughs>
Kapat.
Bugün temizlik yapacaktım, yapamadım.
Beni çekme.
Neden?
Telif hakkı var.
Ne telifiymiş?
Benim telif hakkım var.
Senin tüm teliflerin bende.
<laughs>
Hadi oradan. Ömer'in yanına gitmişsiniz.
He, pasta kestik onu.
Aa, emekli oldu.
Veda pasta. Hı hı.
Vay be, sen kaç sene sonra olacaksın?
Daha benim 30 senem var ya.
Ben sen emekli olmanı istemiyorum ya. Olsun istemiyorum ya. Kaç sene var? 3.
Daha 38 yaşındayım işte, kaç sene var? <laughs>
<laughs> Evet.
Daha 17 sene var.
Büro muydu bugün olduğunuz yer?
Hı hı.
Ha, o yanındakilerin hepsi polis mi?
Komiser iki tanesi.
Ha, atkılı olan kimdi?
Komiser.
Ha, tamam. Tamam, neyse isim söylemedim. Öyle ben de gittim, alışveriş yaptım, biraz borçlandım, geldim. Aynen.
Ne mutlu sana.
Story'mi görünce dedim mi ne aldı yine bu? Evet, sen bugün bayağı yoğunsun ki dönemedin hemen bana.
Hı hı. Yoğundu ya.
Evet. Karnı aç mı?
Yok, ne yaptın?
Bulgur pilavı, döner, salata.
Ha. Tavuk döner.
Ay şey aldım marketten. 3 tane salata aldım, 3 biber aldım. Valla evde şeker falan da yok ha. Bir şeyler yok.
Niye ben gidince dolduruyorum, siz gidince birer tane alıyorsunuz?
<laughs> Ay, sen pazara gideceksin ya o yüzden. <laughs> Pazara gideceğin için.
Ya işte.
Hmm,
İyi bakalım.
iyi. Kapatıyorum.
Kapatacağım.
Hadi kızlar, Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Şu an üstüm müsait değil. Kendime çeviremiyorum. Bugün diyetteyim. Bugün şu an o kadar açım.
Süzülmüştü. <laughs>
Bak dinle. O kadar açım ki şu an.
Aa.
Evet.
İşte boğazım zamanında tutsa.
Ama şu var. İlk günüm karbonhidrat yemedim.
Hı hı.
Sadece orta şekerli kahve içtim, bu kadar. Ama kendimi iyi hissediyorum.
İyi. Hayırlı olsun.
Sen niye öyle durgunsun?
Yoruldum şimdi, oturunca yorulduğumu hissettim.
Evet ve iş kıyafetinle oturmanı istemiyorum.
Kalkacağım şimdi canım.
Hemen kalk canım, pijamanı giy, iş kıyafetiyle oturma. Bir sürü yere oturuyorsun onlarla.
Yok. Yoruldum. Görüşmek üzere.
Allah'a emanet olun.